Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Aracımız iki bin on model B M W üç on sekiz dizel. Bugün sizlerle klima filtresi ve e, mazot e, hava filtresi değişimi göstereceğim. Gayet basit işlemler. Şöyle klima şeyimizi sabitleyelim. Gerekli olanlar tek sekiz milimetrelik bijon anahtarı, yani lokma takımı ve hava filtresinin sekmanları için bir tornavida. Ben önceden tabii klima filtresinin vidalarını gevşettim. Zaman kaybı olmasın diye. Bilmeyen arkadaşlar için göstereyim. Klima filtresi burada, hemen göstereyim şöyle. Hop. Şöyle arkadaşlar. Filtre şurada duruyor hemen. Değişimini yapayım. Şöyle bir, iki, üç. Ah, bu. Evet. Eski filtre ve yeni filtre. Aradaki bayağı kirlenmiş. Bunları değiştirmeyeli bir buçuk yıl oldu. Evet. Bunlar gayet. Burada sekmanları var, üç tane, basit bir şekilde geçiyor. Emin olun ki siz de parça siparişi verdiğinizde yapabilirsiniz. Ya işte ise içiniz rahat olur. Burada üç tane sekman var. Hep. Evet, böyle bir şekilde sabitlenmiş oldu klimanın filtresi. Filtreleri.
İyice yerine oturtalım. Evet. Ve diğer taraftan da hava filtresi. Şöyle hemen burada. Arkadaşlar şurada mandallar var. Bunları şuraya sökmenize gerek yok. Şurada mandallar hemen elinize geliyor. Sadece şurayı bir tek sekme tornavidayla biraz kanattırın. Filtremiz hemen altında. Böyle bakın. Hava filtresi uh bayağı pis. Ve bu yeni filtre tertemiz. Hemen bunu içine şöyle koyalım. Şöyle içine koyalım. Ve sekmanlarını atalım. Gayet basit bir işlem arkadaşlar. Bir dahaki sefere mazot filtresi ve e, mazot filtresi, yağ filtresi ve yağ değişimini göstereceğim. Normalde bunların hepsini serviste burada yaptırmaya kalksak beş yüz elli altı yüz euro tutar. Ben bu parçaların hepsini yüz on euroya temin ettim. Tabii ki orijinal parçalar. Gördüğünüz gibi size şöyle gösterebilirim. Bir tek hava filtresini Alman malı, önerdiği filtresi B M W'nin. Ne kadar iş tutar? En fazla hani bir usta bir saat içinde değiştirebilir. Siz hadi iki saat olarak değiştirin. Ne olur? Bir üç yüz elli euro, dört yüz euro cebinizde kalır. Türkiye'de bu fiyatlar nasıl? Komple bir mazot filtresi, hava filtresi, yağ filtresi, klima filtresi ve mazot değişimi, şey, yağ değişimi ne kadar? Bunu yorumlara belirtirseniz sevinirim. Ben Belçika'dan şu anda vlog çekiyorum. Teşekkürler izlediğiniz için. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki sefere yağ değişimini, mazot değişimi ve mazot yağ filtresi değişimini göstereceğim. Teşekkürler arkadaşlar. İyi akşamlar.